Verilen üçgeni inceleyelim. Üçgende şu üç kenarın birbirine eşit olduğunu görüyoruz. Bu bize doksan dereceyi hatırlatıyor. Sadece doksan derecede bu kenarlar eşit olabilir. Ve biz bunu muhteşem üçlü olarak adlandırıyorduk. O halde A açısının doksan derece olduğunu söyleyebiliriz. D H C üçgenine bakalım. doksan derece ve altmış dereceyi vermiş. İç açılar toplamından C açısına otuz derece kalacaktır. Büyük A B C üçgeninde de A açısı doksan olduğu için B açısına da altmış derece kalır. Şurada A H C üçgenine bakalım. İkizkenar üçgen. Dolayısıyla B altmış ise A da altmış derece olacaktır. Ve aynı zamanda iç açılar toplamından burası da altmış derece ve bu kenar da eşit olacaktır. Buradan tüm kenarların x olduğunu görüyoruz. Aynı şekilde burada baktığımızda A açısına altmış derece ve burası da otuz derece olmalıdır. Ve şurada gördüğümüz A D H üçgeninden bu iki iç açının toplamı bir dış açıyı vereceği için otuzda bir açının toplamı altmış derece olacağından şu küçük yere de otuz derece kalır. Ve buradan A D H üçgeninin de x kenar olduğunu, A D ve D H kenarlarının eşit olduğunu görebiliyoruz. Bu durumda burası da dört kök üç olacaktır. Ve aynı zamanda burası x olduğundan buradaki kenar da x olacak. otuz altmış doksan üçgenine bakarsak otuzun karşısı dört kök üç. altmışın karşısı da altmış derecenin karşısı da x. Aynı zamanda dört kök üçün kök üç katı olmalı. Bu durumda dört çarpı üçten x'i on iki olarak buluruz.